Minecraft kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlere Minecraft'ın ikinci bölümünde devam ediyorum arkadaşlar. Lanet olası Bandicam kayda almadığı için ben bayağı ilerledim oyunda. Şöyle bir şeyler falan topladım yani. E, demir falan buldum. Burada bakın olmuş bile. İyi, burada bir şey koysun. Sonra cam falan topladım. Şimdi bu camı incelteceğim. Şuraya koyacağım yani. Şuraya yerleştireceğim bu camı. Şöyle. Adam akıllıca bir yapalım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğen beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burayı bir cam yapalım diyeceğim de cam yetmeyecek bu gidişle herhalde. Tamam. İşte. Bu camın da bu sıkıntı. Yanlış bir yere koydum mu? Ondan umudu keseceksin. Tamam. Bence güzel gözüküyor. Şuraya da yapalım. Bu arada arkadaşlar e, video fazla yükleyemiyorum kanala, yani aktifliğimi koruyamıyorum. Bunun bir sebebi var tabii ki de yani. Sebepsiz yere ben video çekmemezlik yapmam. Bunun sebebi arkadaşlar internetimin yavaş olması. Bunu bayağı bir videomda söylüyorum. Hani mama papan gibi aynı şeyi söyleme demeyin. Çünkü ben bazı kişilerden duydum yani. Aktifliğin bayağı kötü olduğunu duydum. Arkadaşlarım falan diyor sen bu gidişle nasıl abone ol kasmayı düşünüyorsun falan diyor. Aha ne oldu? O yüzden yani ben de aktifliğimi nasıl koruyacağımı yani koruyamıyorum. Onu da sizlere söylemek istedim yani. Öbür türlü yani sizi siklemeyip de video atmadığımdan değil. Video atmayı çok seviyorum. Video çekmeyi falan çok seviyorum yani. Onun için siz de hani öyle düşünmeyin yani. Gerçekten öyle düşünmeyin. Ben de çok isterim öyle istediğim dakikada istediğim videoyu atmayı. Ama internet hızını da yükseltmeyi yapacağım yani. Hem kaliteyi de yükselteceğim artık kanalda. Webcam falan. Yeni bir mikrofon tarzında yeni şeylere başvuracağım yani. Kaliteli videolar gelecek. Tabi siz de like ve aboneliklerinizle bunu e, daha hızlı bir şekilde yapmamı sağlayabilirsiniz. Şimdi düşüneceğim şu arkadaşlar. Dur şurada bir tane şey yapalım. Nerede lan? Şuradan. Aslında bu diğer videoda göstereceğim bunu. Şöyle e, şu kadar bir alan. Şu alanı maden olarak ayıracağım. Buraya çit geleceğim zaten herhalde. Bu, burayı maden olarak ayar, ayar, ayıracağım yani. Burada madene ineceğim aşağıya. Direkt madene gidecek. Şimdi şu ayrıntıyı bozmayalım. Rise motherfucker. Orayı kazmasaydım iyiydi ya. Şimdi yan tarafları bununla. Bu arada arkadaşlar diğer videoyu hızlandırma sebebim, izlemediyseniz onu da izleyin bu arada. Şu yan taraftan çıkar yukarıdan i butonundan.
Diğer videoyu hızlandırma sebebim arkadaşlar. E, yirmi dakika olmuş ve benim upload hızım yavaş olduğunu biliyorsunuz zaten. Videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten kesinlikle. Her videomda söylerim. Şimdi o yüzden yirmi dakikalık bir video yapmaya kalksam beş saatimi alır. İnanmayanlar olursa Skype'da arkadaşlık, Skype varsa ya da Face'i eklesin beni, bir gün göstereyim. Gerçekten yani inanmayanlar varsa aranızda yapsın göstereyim yani bir video çekeyim. Ve o video kaç dakikada yükleniyor bir göstereyim. İnanmayanlarınız varsa hani bizi kandırma lan şerefsiz diyenler varsa eklesin. Hiç kimseyi kandırdığım yok. Adam akıllıca doğruları söylüyorum. Siz de bana inanıyorsanız sorun yok zaten. O yüzden atma, o yüzden o videoda hızlan... Hop, ne oluyor burada ya? Bir dakika. Bir şeyler ters gitmeye başladı. Şurada. Şöyle. İyi böyle iyi oldu ya. Tamam böyle kalsın. Yani o video hızlandırma sebebim oydu. Öbür türlü başka bir sebebi yok yani onun. İyi kapı yapmayı da tek yapışta yapabildim yani. Şimdi kapısı neresi olacak? Kapı... Kapıyı nereye yapalım ya? Şuraya yapalım. Şöyle bir de kapı. Sonra neredeydi o? Şöyle de kapının yanında güzel durmadı ya. Bunu oraya koymak lazım. Evet. Şöyle. Evimizde böyle dekor yaptık. Yok ya, bunu buraya yapmayalım. Bunu şuraya koyalım. Sonra bunu buradan alalım. Böyle. Sonra bunu alalım. Bunlar da pişti. Evet, şimdi pişirebileceğim bir şey. Ne pişireyim? Şunu pişir ya. Ha, şunu pişir. Var mı başka ondan? Bir dakika pişiririz. Şu dursun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapalım? Bir dışarı bir çıkalım. Şuraya bir bakalım. Tamamladıktan sonra videoyu kapatacağım zaten. Şimdi şurayı da bir kıralım. Bu da dayanmaz şimdi buraya. Bu arada ağaçlarımız da çıkmış artık. Dört dördü çıkmış. İki tane daha diktim. Onlar da çıkar inşallah artık. Onlar da çıktı mı? Bir daha bir daha dikeceğim buraları. Sonra orman yapacağım. Şeyler yapacağım arkadaşlar. Minecraft'ta siz like atın ki bu seri devam etsin. Şimdi bu şu kadar olmuş. Tamam, son dört tane yetecek.
Evet arkadaşlar, son iki tane kaldı. Hadi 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 fırın. Bu arada bunları yükseltemiyorduk sanırım ya. Bunları yükseltme gibi bir imkanımız yok. Bir de bunları, bu kil, e, bunu da buldum orada. Şimdi sen bir çekil bakayım. Kili burada pişirebiliyor muyuz? Pişiyor sanırım, bakalım. Tuğla mı çıkıyor? Belki e, kiremit falan çıkarsa o kilden yukarı kiremit de yapabiliriz ha. Bakayım. Tuğla. Tuğlayı ne yapacağız? Koyunca veriyor mu? Koyunca vermiyor. Bayağı küçük kaldı bu sandık. Bunu da böyle büyütelim de. Bayağı koyalım hepsini buraya. Sadece ihtiyacımız olanları alacağız. Şimdi ihtiyacımız, bunları da koy. Bunlar ölecek zaten. Şimdi buna ihtiyacımız olur. Elhamdülillah. Buna da ihtiyacımız olur. Sonra bunların yenisini yapacağım zaten. Şunu ala koy. Yok, bunu ala koy. Bunu ala koy. Bunu ala koy. Daha başka bir şeye ihtiyacımız olmaz ama şunları şuradan alalım. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Bu arada bu tuğlaları nasıl yapacağımıza da bakalım. Nerede bu? Böyle mi? Böyle. Aha. Tuğla. Tamam. Bu, bu aklımızda arkadaşlar. Tuğlayı yukarı yapacağız. Şimdi bunları yerine koyalım. Dur. Şimdi bunları da bayağı düzenledikten sonra şöyle çıkalım. Şuradan. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bayağı güzel bence. Evimiz bayağı güzel oldu. Bayağı fazla da eşyalarımız var. Şu anda üstünde fazla bir şey yok. Şöyle görüyorsunuz yani yatağım matağım çok şekil oldu. Buralarda ağaçlar falan var. Onlar da şekil. Bu da çok şekil. Ee, ondan sonra, ondan sonra diyorum. Ee, şurada da ağaç var. Şunu da görmemişim orada. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Bu video bu kadar olsun. Diğer videoda size dediğim gibi şuradaki yerden madene inmeyi düşünüyorum. Sonra o tuğlalardan yukarıyı yapmayı düşünüyorum. Bir de hayvan çiftliği kurmayı düşünüyorum. Öyle öyle devam edecek arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çok emek harcıyorum arkadaşlar. Daha e, bundan önce bunun gibi tam bir yarım saatlik bir video çektim. E, tam onu da kapatacaktım ki bir baktım çekmemiş. Bayağı uğraştım yani. Bir de şimdi uğraştım. Şu anki bu çektiğim video elli dakika bile geçti arkadaşlar. Bayağı yoruldum. E, onun için ben buraya zaten kırkacağım, böyle on on beş dakikayı düşüreceğim. Onun için arkadaşlar aşağıdan like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yalan söylemiyorum. İnternetim falan da çok yavaş. Onun için siz de e, beni mutlu etmek için aşağıdan like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.